Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yalnızca kızların anlayabileceği TikTok videolarına bakacağız. Eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olduysanız ve beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde bakalım bu videoları anlayabilecek misiniz? Hep birlikte görelim. Market arabası olan normal bir insan ve sen. Bu gerçekten ben ya. Alışverişe başlarken ilk uğrayacağım durak kesinlikle alışveriş sepetini almak değildir. Önce bir bakınırım, gerçekten hiçbir şeyi taşıyamayacak durumda kalırsam o zaman alışveriş sepetine yönelirim. Benim gibi alışveriş sepetini almadan alışverişini tamamlayanlar var mı? Lütfen like'la kendini belli etsin. Her zaman beyaz giydiğinde böyle bir durum mu yaşanıyor? Arabanın içinde sen kruvasanını ve kahveni mi içiyorsun? Ben her zaman siyah giydiğim için, siyah giydim derken bugün beyaz giymem arasındaki ironi. Ama buradaki olayı anladınız değil mi? Ne zaman beyaz giyseniz üzerinize bir şeyler dökülüyor. Bence ben bu konuda yalnız değilimdir. Kesinlikle hak verin bana. Beyaz giymek çok riskli bir iş. Ben her zaman siyah giydiğim için böyle problemler yaşamıyorum. Siyah giyenler kulübü bir yorumlarda kendini belli etsin. Literally no one girls elleri, kız eli gerçekten o kadar <laughs> doğru ki bu arada. Bu eller her şeyi kavramak için yaratılmış. Gerçekten şu an elime neler sığdırabilirim denemek istiyorum. Önce elimize ayna alalım. Evet. Reklam vermeyelim. Kolonya, lip gloss, <laughs> Lansor, mide ilacım her zaman. Benim buralar bayağı ilaçlarla dolu şu an. Vicks. <laughs> Evet, hastalık skilllerim kendini ortaya çıkarıyor. Bakın tek elimle alabildiğim olaylara bakın şimdi ya, muazzam bir şey. Şuna bakın. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kendime nazar değdirdim, hayır. Ayna çok yer kaplıyor ya. Şimdilik elime gelenler bunlar, bakın içine neler neler var. Gerçekten. Yapıyoruz ya bu işi. Geniş elli kızlar kendini belli etsin. Sabah dörtte bir şeyin size baktığını hissedersiniz mi? Ben bu durumu pek fazla yaşamıyorum derken harbiden yaşayamıyormuşum. Köpeğin size baktığını mı hissediyorsunuz? Evinde köpkesi olanlar gerçekten bu durumu yaşıyor mu? Lütfen yorumlara. Benim köpkem olmadığı için yaşayamıyorum. Ama bazen birilerinin beni gözetlediğini hissediyorum sanki. Şizofreni tanısı ve paranoyak tanısı konuldu. <laughs> üç saat boyunca duş aldıktan sonra mı? Abla sen üç saat boyunca duş mu alıyorsun? Evet arkadaşlar, kuraklığın neden olduğu ortaya çıkmış. Bu abla sayesinde üç saat boyunca duş alıyormuş. İnanamıyorum sana. Konudan bağımsız kesinlikle bunu yapıyorum. Her duş sonrası bel kıtlatma, boyun kıtlatma olayı net yaşanıyor yani. Oh. Oh be. Benim gibi olanlar bir kendini belli etsin. Oh. Çok Özellikle sıcak sudan sonra var ya buralar bir kütür kütür oluyor ki bayılıyorum ya. Ben biraz utangaç kişiliklerin yanındayım. Utangaç kişiliklerin yanında böyle mi dans ediyoruz? Büyük kişilikler tam olarak ne oluyor? Ha, onların yanında gergin oluyorsun. Sanırım şu an ortamlardan bahsediyoruz. Ben de bazı insanların yanında aşırı gergin, bazı insanların yanında gerçekten aşırı enerjik oluyorum. Kardeşin eğer benimle gelirsen sana bir şeyler alırım demiştir ve senin tam olarak yataktan kalkış şeklin bu mudur? <laughs> Ben bu durumu hiç yaşamadım ya. Kardeşim bana hiçbir şey almıyordu. Hep ben onu alıyordum. Küçükken yaşamış mıydım acaba? Bu olayı genellikle annem ve babamın yanındayken yapıyorum. Şuraya gelirsen sana bunu alırım. Buraya gelirsen sana şunu alırım. Dedikleri zaman da ben de kesinlikle bu şekilde yataktan kalkıyordum ya. Artık kalkmıyorum çünkü her şeyimi kendim alıyorum. Duştan çıkar çıkmaz pantolonumu giymeye çalışıyorum. Ay şu an bu olayı bildiniz değil mi? Gerçekten neden böyle oluyor hiçbir şekilde anlayamıyorum. Yine kot pantolonu bence güzel bir şekilde bacaktan yukarı çıkar ama tight hiçbir şekilde çıkmıyor ya. Bacağını da kuruluyorsun, hiçbir şekilde ıslak yer kalmıyor ama hiçbir şekilde o bacağından o tight çıkmıyor ya. Neden böyle bir şey yaşanıyor? Evde vakit geçirirken sevgilim beni gizli kamerayla izliyordur diye sevimli davranmaya çalıştığımda mı? Nasıl psycho bir davranış ya böyle? Ama durup dururken sen sevgilinin seni evde yalnız bir şekilde izlediğini düşünerek tatlı olmaya mı çalışıyorsun? Birinin beni izlediğini düşünürsem kafayı yerim abi. Hiçbir şekilde tatlı görünmeye çalışmam ki. Böyle bir şey düşünürsem net dayak modum açılır. Birinin az önce söylediklerini anlayıp anlamadığını görmek için en yakın arkadaşıma yan gözle bakıyorum. Bunu yapıyorsunuz değil mi kızlar? Lütfen kendinizi belli edin. En yakın arkadaşımla telepati yoluyla anlaşabiliyorum. Bence siz de bendensiniz. Kesinlikle bu yaşanıyor ya. Yakın arkadaşımın sadece gözlerine bakarak ne hissettiğini, ne demek istediğini kesinlikle anlıyorum. Çünkü best friend forever olmak bunu gerektirir. Bence siz de bendensiniz yorumlara. Bunu erkekler yapamıyor ya. Erkekler birinin gözüne baktığı zaman onun ne hissettiğini veya ne, nasıl davranması gerektiğini hiçbir şekilde algılayamıyor. Erkeklere hiçbir lafım yok çünkü sadece kızlara özel bir davranış bu. İçe dönükler sabah üçte evde nasıl görünür? <laughs> Bu mu? Eline kahve alıp gözüne gözlük geçirip dans etmeye mi başlıyorsun? O zaman ben içe dönük bir insan değilim, bayağı dışa dönük bir insanım. Çünkü hiçbir şekilde böyle bir şeyler yapmıyorum. Gecenin üçünde neden elime kahveyi alıp ve gözlük takıp oynamaya başlayayım ki? <laughs> Çok saçma bence. Snapchat'te en iyi arkadaşlarımın videosunu podcast gibi dinliyorum. Senin ne demeye çalıştığını anlayamadım ama ben en yakın arkadaşımın WhatsApp sesli mesajlarını dinlemeye bayılıyorum. Bu arada Instagram'da sizin attığınız sesli mesajları da dinlemeye bayılıyorum ve keyifleniyorum. Instagram'ıma gidip bana sesli mesaj atabilirsiniz. Gerçekten hepsini dinliyorum bu arada. Sanki arkadaşım bana o günün haberlerini sesli bir şekilde veriyormuş gibi, gerçekten televizyon izlermiş gibi bir hisse kapılıyorum. Kasada ikinci sıra olduğumda ve annem hala gelmediğinde mi? Gerçekten bu benim. Peki siz bu musunuz? Her zaman da bu durumu yaşıyorum. Hiçbir şekilde o sıra bana gelmez gelmez. Birden annemin bir şey unuttum gidip alayım dediği zaman kasa sırası bana gelir. Ve ben de orada gerçekten bu kızın yaptığı hareketleri yaparım.
Kasa sırasında beklediğim stresi hiçbir şeyde yaşamıyorum. üç saat önceden hazırlanmaya başladığında ama yine hiçbir zamanın yetişmediğinde mi? Abla nasıl makyaj yapıyorsunuz anlamıyorum ki. üç saat önce nasıl hazırlanmaya başlıyorsun da yetişemiyorsun ya. Her zaman dakik bir insan olduğum için bu TikTok videosunu hiçbir şekilde algılayamadım. Gayet de hazırlanıp makyajımı yapıp okula ilk gidenlerdenim. Aynı zamanda buluşma yerine istenilen vakitlerde gidenlerim. Aşırı dakik bir insanım. Erken ve vaktinde gidenler in, geç gidenler out. Evet, hepinizin bu durumu yaşadığını biliyorum. Dişinizi fırçalayıp pijamalarınızı giyip yatağınıza yatmışsınızdır ve yatakta üç dakika geçirdikten sonra tam uykuya dalacakken birden çişiniz gelir ve kendinizi tuvalete gitmemeye ikna etmeye çalışıyorsunuz değil mi? Ben bunu yapıyorum. Bence siz de benden olmalısınız. Çünkü daha yeni yattım ya. Neden üç dakika önce gelmedin? Neden beni tekrar yatağımdan kaldırmak zorunda bırakıyorsun? Ayıp ya. Bir grup ortamındayken arkadaşınıza söyleyemeyeceğiniz şeyleri siz de mesaj yoluyla ona iletiyor musunuz? Benim arkadaşlarım arasında net bu yaşanıyor. Mesela bir arkadaş grubundayken en yakın arkadaşımla birlikte bazen mesajlaşıyoruz. Çünkü onlara söylemek istemediğim şeyleri en yakın arkadaşıma söylemek istiyorum. Annenizin makyaj malzemelerini ara sıra çalıyor musunuz? Anneniz kendine yeni bir makyaj malzemesi aldığı zaman bu abla tam olarak böyle yapıp onları çalmaya çalışıyormuş. Hangisi işine yararsa onu çalmaya çalışıyormuş. Benim annemden çalabileceğim bir makyaj malzemesi yok çünkü annem makyaj yapmıyor. Bunu sadece kızlar anlar. Nasıl? Ben anlayamadım şu an. Ha, saçını yaparken aynı zamanda squat çalışan biri mi? Aynı zamanda egzersiz yapıyor. Of evet ya. Kızların böyle skill'leri var. Mesela bir şeyi düşünürken başka bir şey düşünmek gibi. Veya ilaç içerken aynı zamanda saçını taramak gibi. Kız olduğum için çok mutluyum ya gerçekten. Başka türlü yaşayamazdım herhalde. Bir gecelik bir seyahat için ablanın aldığı bavullara bakın şimdi. Evet. Dönüyorum. Dönüyorum. Biraz fazla olmamış mı sanki? Ben böyle değilim ya. Bir gecelik bir yere gidersem sadece alacağım şey tek bir sırt çantasıdır. Uyurken bu kıyafetleri nasıl giyeceksin çok merak ettim şu an. Umarım tabii içinde kıyafet varsa. Gün boyunca yaptığın şey düz bir şekilde oturmak, gece yarısında. <laughs> Gece yarısı bu abla gibi enerjik olanlar var mı? Yorumlara kendi belli etsin. Ben gündüz insanıyım ya. Gece bana bir baygınlık çöküyor. Benim uyku modum açılıyor. Ben hiç enerjik değilim. Tam tersiyim. Siz hangisindensiniz? Gündüz mü yoksa gece mi enerjik olanlardan yorumlara. Kızlar evden çıktıklarında mı? Yemin ederim sen bensin. O kadar bensin ki. Düzleştiriciyi fişten çektim mi? Ütüyü fişten çektim mi? Ocaklar açık mı? Hemen kontrol etmeliyim. Kapıyı kilitledim mi? Dur tekrar döneyim, tekrar kilitleyeyim. E hazır kapıyı açmışken bir ocaklara tekrar bakayım. Bir kontrol edeyim son kez. Diye diye çıkıyorum. Ama bu duruma kesin bir çözüm buldum. Artık giderken ocakları kontrol etmiyorum. Ocakların direkt fotoğrafını çekiyorum. Böylelikle bu beyin de biraz dinlenmiş oldu. Sandalyede aramızda böyle oturanlar bir kendi belli etsin ya. Böyle oturmanın keyfi bambaşka ya. Şu an böyle oturuyorum. Oh be.
Oh be, dünya varmış. Gerçekten çok güzel bir şey ya bu. Bir yerden sonra pozisyonu değiştirmen gerekiyor ama ayağının uyuştuğunu fark ediyorsun. beş dakikada bir sen, evet, kütüphanedesin, suyu içtin, tuvalete gitmen gerekiyor. Net bu durum yaşanıyor ya. Yanımda iki buçuk litrelik su taşıyorum ve onu içtiğim anda her beş dakikada bir tuvalete gitmem gerek. Su iç, tuvalete gir, tekrar çık, tekrar otur, tekrar su iç, tekrar tuvalete gir, tekrar otur. Böylelikle kütüphane olayı bitiyor ya. on iki yaşımda saçlarını düzleştiriyorsun. Evet. Bizim zamanımızda düzleştirici yoktu. Ben on iki yaşımdayken saçlarımı ütülemeye çalışıyordum. Evet. Ve bu durum yaşanıyordu değil mi? Sadece önleri düzeltip arkalar çok korkunç bir şekilde kalıyordu. Bunu ben de yapıyordum. O yüzden kesinlikle seni algılayabiliyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte yalnızca kızların anlayabileceği TikTok videolarına baktık. Bu videoyu anlayabilen kızlardan mısınız ve anlayabilen erkeklerden misiniz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.